Merhaba arkadaşlar, Lezzetli Tarifler TV'ye hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli ve çok güzel bir tarif yapacağız. Tavuklu gözleme yapacağız. Öncelikle 10 su bardağı unu heleyerek kabımıza alıyoruz. Azar azar heleyerek kabımıza unumuzu alıyoruz. Unu helekledikten sonra ortasına küçük bir çukur açıyoruz. İçerisine bir paket yaş maya ekliyoruz. Ardından bir yemek kaşığı tuz ilave ediyoruz. 2 tatlı kaşığı toz şeker ekliyoruz. Aldığı kadar ılık su ekliyoruz ve hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Öncelikle mayayı ılık suyun içinde eritiyoruz ve hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz.
Biraz daha su ekliyoruz. Unun miktarına göre su kıvamı değişebilir. Şimdi hamuru daha iyi toplayabilmek için 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip hamuru iyicene yoğuruyoruz ve topluyoruz. Şimdi hamurumuz hazır. Üzerine bir bez örtüp mayalanması için köşeye alıyoruz. Bu arada iç harcımızı hazırlamaya geçiyoruz. İç harcımız için 1,5 tavuk göğsümüz var, dilimlemiş olduğumuz. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 2 adet yeşil biber, 1 adet kapya biberi, 3 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı tuz, baharat olarak da 1 yemek kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı da toz biberimiz var. Yarım çay bardağı da sıvı yağımız var. Burada da 3 adet orta boy soğanımız var. Şimdi yapmaya geçelim. Öncelikle tencereye tavuk göğsümüzü alıyoruz. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar tuzumuzu ilave ediyoruz. Diğer malzemeleri de ekleyip ocakta şu şekilde pişiriyoruz.
Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Şimdi hazırlamış olduğumuz iç harcı bir köşeye alıyoruz. Bu şekilde karıştırdıktan sonra hamurumuz mayalandı. Gördüğünüz gibi bezini açıyoruz. Çok güzel mayalanmış. Şimdi elimizle bir havasını alıyoruz. Şimdi hamurumuzu bezelere ayırıyoruz. Şimdi ilk bezemizi birazcık açıyoruz. Gördüğünüz gibi elimizle şu şekilde açıyoruz. Veya bir merdane yardımıyla böyle bayağı bir açıyoruz. İçine hazırlamış olduğumuz iç harçtan ekliyoruz. Bu şekilde koyuyoruz ve kaşıkla düzeltiyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra hamuru kapatıyoruz ve içindeki havayı çıkarıyoruz. Bezeyi iyi bir şekilde kapatmalıyız. Bu önemli. İkinci bezeyi de bu şekilde merdane yardımıyla açıyoruz. Ardından içerisine hazırlamış olduğumuz iç harcı ilave ediyoruz. Kaşığın arkasıyla bu şekilde yapıyoruz ve bezemizi kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi içinde hava kalmaması lazım. Bu şekilde tüm bezeleri yapıyoruz. Ardından birazcık sıvı yağ tencereye alıyoruz. Yağ kızdıktan sonra hazırlamış olduğumuz gözlemeleri içine koyuyoruz. Alt üst pişiriyoruz.
Yaptığımız gözlemeler pişerken kalan gözlemeleri de bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyorlar. Şimdi az önce yapmış olduğumuz gözlemeleri çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi mükemmel şekilde pişmişler. Çok lezzetli görünüyorlar. Bu şekilde onlar piştikten sonra diğer gözlemeleri ekliyoruz ve bu şekilde tüm gözlemeleri hepsini yağın içinde pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, tüm gözlemelerimizi hepsini pişirdik. Gördüğünüz gibi mükemmel görünüyor. Daha sıcak sıcak. Kesinlikle evde bu şekilde deneyebilirsiniz. Çok lezzetli ve çok güzel görünüyor. Kesinlikle bu şekilde deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşuna basarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok önemlidir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.